İyi akşamlar. Bir günlük falan biraz gecikmeli olarak şu anda video çekiyorum. E, yoğunluk vardı. Oğlum bugün sabahleyin ayağındaki bir tırnak dönmesiyle ilgili olarak genel cerrahi bölümüne gittik. Tedavisiyle ilgili uğraştık. Havalar da çok sıcak ve bunaltıcı bir sıcak var bu Antalya'da. Şu anda kedimle karşı karşıya. O uzanmış, ben de balkonda oturarak onu izliyorum. Havuzun kenarında. Ve bugün hastanede dikkatimi çeken konulardan bir tanesi mesafenin korunmaması. Bir de hasta içerideyken başka kişilerin içeriye girmesi. Artı o da yetmezmiş gibi sırasını bekleme şeyi yok. Yukarıda isim yazan şeye bakmadan içeriye girip muayene olanları gördüm. Yani, yani randevu almaya ne gerek var o zaman dedim kendi kendime. Yani insanların birbirine saygısı, sevgisi yok artık. Yani biz nasıl bir toplum olmuşuz be? Kendileri o kadar saygısızca davranıyor ki acaba hasta var mı yok mu geride ya da içeride hasta var mı yok mu diye sormadan içeriye giriyor. İşte bizim yani bu toplumumuzun bu özelliğini artık nefret eder oldum. Yani tamam, misafirperver bir toplumuz. Herkese yani kendine göre ağırlarız. Düşene yardım ederiz. Ama lakin böyle kurallara da uymamız gerekiyor. Fakat hiçbir zaman uyulduğunu görmedim bugün. Ve nihayetinde bugün tedavide olduk. Ondan sonra oğlum geldi. Sağlık ocağından aşısına vuruldu. Tırnağı çekilmedi. Dedi doktor biraz daha dedi kendisinin ayağında düzenli bir şey şu anda yani çekecek bir durum yok. Olursa on gün içerisinde geri getir dedi. Ve geldik, aşısı vuruldu. Ondan sonra evimize geldik, sıcakta dışarı çıkamadık. Ve işte derken bu saat oldu. Ve şu anda kedimle baş başa karşı karşıya kaldık. O yaşantısının keyfini sürerken bir de bu havuzun suyundan içiyorlar nedense. Evin önüne şeyden, bu sebilden koyduğum soğuk suyu içmiyorlar. Ne kadar şey dersem şey diyeyim oraya gider. Artı bugünlerde bunlar artık havanın sıcaklığından mı neyin de yani üç tane yani yavru da var ekstra. Bundan hariç yem yemiyorlar. Bunu aynen karşı komşumuzdaki bir köpeğin de yemediğini öğrendim sıcaktan dolayı. Bir de bu yavruların annesinin yavrularını bırakıp gittiğini ve onları tanımadığını, tanımazdan geldiğini gördüm.
Ve bununla ilgili olarak araştırdığımda kedilerde bu olduğunu, yavrularını yalnız başına bırakıp onları tanımazdan geldiğini, ayırdığını, yani sütten kesme gibi bir durum olduğunu öğrendim. Ben şu anda diyeceklerim bundan ibaret. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlere iyi akşamlar. Sağlıklı ve mutlu yıllar, günler diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.